Evet arkadaşlar merhaba. beşinci sınıf M E B yayınları sayfa yetmiş sekizdeki alıştırmaları çözeceğiz. Sıra sizde kısmını çözüyoruz arkadaşlar. Hızla birinci sorumla başladım. Aşağıda verilen tablodaki boşlukları doldurunuz demiş. Baktığımda çarpım şeklinde gösterimi on çarpı on çarpı on olan ifadenin üslü olarak gösterimi. Çarpılan sayım on. Tekrar tekrar kaç defa çarpılmış? üç defa. O zaman onun üçüncü kuvveti veya onun küpü olarak gösterilecek. Okunuşu onun küpü arkadaşlar. üçüncü kuvvet küp. İkinci kuvvet kareydi. Onun küpü olarak okundu. Değerini bulmam istenmiş. on çarpı on ne yapar arkadaşlar? yüz yapar. Onu bir kere daha on ile çarpmam istenmiş. yüz çarpı on ne yapar? bin olacak. Değerimiz de bine eşit oldu. Birinci satır tamamlanmış oldu. İkinci satıra geçtiğimde sekizin karesi. Üslü gösterimi sekizin ikinci kuvveti, yani sekizin karesine eşittir. Çarpım şeklinde gösterimi sekizi iki defa yan yana çarpmışız. Sonucunu sormuş. sekiz çarpı sekiz ne yapar arkadaşlar? altmış dört eder. Buranın doldurulmuş hali de ikinci satırımızda bu cevaplar çıkmış oldu. Üçüncüye geçtiğimde altının karesi, okunuşu altının karesi. İkinci kuvvet kare, üçüncü kuvvet küp diye okunacak. altının karesi iki defa altının yan yana çarpılmış halini gösterimidir. altı kere altı sonucu nedir? altı kere altı otuz altıdır. Sonucumda otuz altı çıkmış oldu. Son boşluğuma bakarsam on beş çarpı on beş çarpılan sayım on beş. Kaç defa çarpıldı? iki defa on beşin ikinci kuvveti. Okunuşu da on beşin karesi. İkinci kuvvet olduğu için karesi diyoruz arkadaşlar. Sonucunu sormuş. on beş çarpı on beşi istemiş bizden. on beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere bir beş, iki daha yedi. beş kere bir beş, bir kere bir bir. Topladığımda beş, on iki, elde var bir, iki yüz yirmi beş çıktı. Sonucumda iki yüz yirmi beş olacakmış. Gördüğünüz gibi bütün kutucukları doldurmuş olduk birinci soruda. İkinci sorumla devam ettim. üç katlı bir apartmanın her katında üç daire, her dairede üç oda vardır. Toplam oda sayısını gösteren üslü ifadeyi yazarak değerini bulunuz demiş. üç katlı bir apartman, her katında üç daire varsa daire sayısını üç ile çarparak, katla üç daire sayısını çarparak daire sayısını bulabilirim. Sonra da diyor ki her dairede üç oda vardır. Bu çıkan sonuçla da her e, dairede üç oda olduğuna göre toplam daire ile de üçü çarparsam oda sayısını bulabilirim. Yani önce üç ile üçü sonra da çıkan sonuçta üçü çarpmam gerekiyor bu durumda. Toplam oda sayısını gösteren ifade bu olacak arkadaşlar. Bunun da üslü ifade şeklinde istemiş. Hangi sayılar çarpıldı? üç. Kaç defa çarpıldı? üç defa. üçün küpüne eşitmiş üslü olarak. Değerini bulmamız istenmiş. üç çarpı üç ne yapar? dokuz. dokuz çarpı üç ne yapar arkadaşlar? yirmi yedi yapacak. O zaman sonucum da yirmi yedi çıkmış oldu. İkinci sorumun cevabı yirmi yedi dedik. Üçüncü sorumuza geçtik. dokuzun küpünün değerini bulunuz ifadesini yanda verilen tablodaki gibi çözen Hatice'nin çözümünde hata var mıdır? Hata varsa düzeltiniz. Bakalım hata var mı? dokuzun küpü doğru yazmış. dokuzun küpünü dokuz kere üç yirmi yedi diye söylemiş. Hayır. Bakın burada dokuzun küpü dokuzu tekrar tekrar çarp. Kaç defa çarp? üç defa çarp demek. O zaman dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz yazması lazımdı. Burada yanlış bir ifade kullanmış ikinci adımda. Onu düzeltelim. İkinci adımda bunu yazması lazım. Sonucunu da bulmak isterse dokuz kere dokuz seksen bir. seksen biri bir daha dokuz ile çarpacak. seksen bir çarpı dokuz ne yapar? dokuz. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yedi yüz yirmi dokuz olacak. Sonucu da yedi yüz yirmi dokuz olmuş oldu. Gördüğünüz gibi ikinci adımda hatası var Hatice'nin. Dördüncü soruma geçtim. Bir at çiftliğinde on üç tane ahır ve her ahırda on üç tane at olduğuna göre bu çiftlikteki toplam at sayısını üslü ifadelerle göstererek kaç, kaç at olduğunu bulunuz demiş. on üç ahır var. on üç tane at. O zaman on üç tane ahırla on üçü at çarparsak toplam at sayısını bulabilirim. Her ahırdaki at sayısı on üç olduğu için. Üslü ifade gösterimi on üçün karesi. Değeri de arkadaşlar on üç çarpı on üçü bizden istemiş. Çarpalım. on üç çarpı on üç. üç kere üç dokuz. üç kere bir üç. üç, üç, bir. Topladığımda yüz altmış dokuz. O zaman yüz altmış dokuz tane at varmış. on üçün karesi yüz altmış dokuza eşitmiş. Cevabımız da yüz altmış dokuz çıkmış oldu. Son sorum, beşinci sorum. dördün karesi ile dört çarpı iki işlemlerini modelleyerek sonuçlarını karşılaştırınız. Bu işlemler sonuçları bir kere aynı değil arkadaşlar. dördün karesi dördü iki defa yan yana yazıp çarpmak demektir. dört çarpı dörttür. Bunun da modelle gösterimi dört birim bu taraf, dört birim bu taraf olan bir kare şeklidir. Bakın ve modeli şudur. dört birim burası, dört birim burası olan bir modeldir. dört çarpı ikinin modeli ise dikeyde dört, yatayda iki birim olan Modellemesi şudur. Şurası iki birimdir. Burası dört birimdir. Bunun değeri dört çarpı ikidir. Bunun değeri dört çarpı dörttür. Yani dördün karesidir. Bakın sonuçları karşılaştırırsak burada on altı tane birim kare. dört çarpı dört on altı birim kare. Burada dört çarpı ikiden sekiz tane birim kare vardır. Gördüğünüz gibi karşılaştırdığımızda bu iki ifade birbirine eşit değildir. dört çarpı dört yani dördün karesi başka bir ifade. dört çarpı iki başka bir ifadeye eşittir. Buna dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi modelleyerek de sonuçları karşılaştırmış olduk. Umarım anlaşılmıştır. Üslü ifadeler konusu kolay bir konu arkadaşlar. Rahatlıkla yapabileceğinize inanıyorum. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan yerleri yorum kısmından tekrardan sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.